Kuzey ne yapıyorsun anneciğim?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Aa, o ne elindeki, getir bakayım. Aa, pıncık pıncık olmuş. Bunlar ne kadar güzel olmuş.
Çıkma yapma yapma, ne yaptın ya?
Tamam, sen şöyle yapsana. Bak şöyle hepsini koy. Bak bu buradan yırtılmış. Bunu da şuraya yapıştı. Bak ne yapalım, gel bak göstereyim ben sana.
Bu.
Getir, hepsini yapıştıralım, üstüne bastıralım, tamam mı?
Aa, ne oluyor?
Ay ne kadar eğlenceli bir şey bu Kuzey. Getir.
Anne, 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 ben korkuyorum.
Bak şimdi şöyle yayacağız. Heh. Üstüne bastır. Kenarlardan. Kenarlardan bastır.
Aa, ne oldu ya?
Çok güzel oldu.
Ne bu?
Evet. Çok tatlı oldu. Aa, o kırılıyor buradan.
Ha, o.
Bak. Aa, <laughs> ama saçılıyor yavaş. Yavaş yapalım, olur mu? Tamam. Pasta. Pasta oldu Kuzey.
O zaman seni basacağım.
Hadi oraları keselim. Çizgilerden kes.
Tamam.
Ay ters tuttum. Hı. Evet, hadi tam çizgilerin üstünden keselim annem pastaları. Evet. Oo, dilimleri de büyük büyük oldu ha. Değil mi? Oo, çok lezzetli gözüküyor değil mi? Yum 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 yum. Neredeydi bizim kertenkele çocuğumuz? Gelsin de yesin.
Bu bizimdi. Bu kendindeki.
Neredeydi kertenkelemiz?
Bu kendinin pastası de.
Kertenkelemiz gelsin de yesin, karnını doyursun.
Hayır, bu kendinin pastası de.
Oğlum bu oyuncak, gerçekte yenecek bir şey değil ya.
Hayır de.
Ancak oyuncak yemeği oyuncak şey yiyebilir, bebek yiyebilir.
Hayır. Dede hızlı olacaktı. Sonra hızlı verecekti. Sonra da yenir.
Oyuncak slime'ı oyuncak bebekler yiyebilir ya.
Ama Semih böyle basıyor.
Hadi getir onu da yemek hazırlayalım ona.
Ama bak.
Neredeydi o? Hadi al da gel. İçerideydi bence.
Bu
Evet, biz çok acıktık. Yemek var dediniz. Koşa koşa geldik.
ne ya?
Oo. Ne oldu? Ay çok güzel görünüyor bu. Ben de yemek istiyorum.
Çıkmıyor bu.
Ben de yiyeyim mi? İzin verir misin? Tamam.
Ay bu çıkmıyor sanırım.
Oo, benden sana kalırsa tabii ki.
Ay bu kart çıkmıyor.
Ne anne?
Bir tek kahvesi.
Evet ama gerçekten de şekli çok güzel oldu.
Birisi küçük kahvesi kırarsa sana bulurum.
Tamam, o çizgilerden kes. Hadi.
Ay sen keseceksin.
Ben mi keseyim? Tamam, ver ben keseyim.
Kırarsa bulurum.
Tamam, kırmayız anneciğim. Hop. Dikkatli bir şekilde keselim ki
Bu da böyle, bu da bu da.
şey olmasın. Oralarını kesmek zorundayız, yoksa çıkartamayız pastamızı anneciğim.
Çok heyecanlılar. Bak kertenkele çocuk ve dinozor çok heyecanlı. Pastayı bekliyorlar. Baksana, dinozor iyice yaklaşmış. Çok merak ediyor. Evet. Ay, burası geri yapışmış. <laughs> Neyse olsun. Böyle dilim dilim verelim. Ne yapalım? Yoksa açlıktan ölecekler.
Anne bak.
Dur.
Anne kendisi geldi.
Al bakalım. Açlıktan öleceğim ya. Tamam tamam, al bakalım.
Evet. Evet.
Birazcık da kertenkele. Oğlum ne yapıyorsun? Yapışır yüzüne.
<laughs> Ah.
Birazcık da hadi kertenkele çocuk. Al bakalım ya. Açlıktan öleceğim yakında.
Oo, güzel oldu mu?
Nyam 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 nyam.
Evet.
Beğendiniz mi? Evet, çok beğendik.
Anne bebek oldum.
Balığımızı da unutmayalım ya.
Anne bebek oldum.
Bir şey söyleyeceğim. Tabii ki bu oyuncak olduğu için bunlar yenecek şeyler değil, değil mi? Evet. Hadi bakalım. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Farklı farklı şekiller oluştursana slime'ınla.
Ama
Farklı farklı şeyler yap. Ben sana farklı farklı desenler vereyim.
bir şey yap. Bir şey yap.
Kuzey bak, bunu da düzleştirelim. Aa, tavuk mu horoz mu? Ne?
Tavuk.
Tavuk mu? Bakalım nasıl çıkacak şekil. Çok merak ettim ben de. Ay, bir şey söyleyeceğim. Ayakları aynı kalbe benzemiyor mu? Kalp gibi oldu aynı ayakları. Çok tatlı oldu. Şununla da şöyle azıcık benekler yapalım üstüne. Benekli bir tavuğumuz oldu. Tekrardan çok güzel bir tavuğumuz oldu. Şimdi sıra ne de?
Ha.
Kalp yapmada. Çok bastıralım, çok bastıralım. İyice kenarları kesilsin, iyi çıksın. Aa, çok güzel oldu. Hemen şuraya koyalım erimeden. Ay kızım çok tatlı oldu.
Nasıl mi? Böyle.
Bakalım şimdi sıra neye geldi Kuzey? Kek mi yapıyoruz? Oo, hem de dumanı üstünde. Üstünde bir de meyveli yeri var. Bastır bastır anneciğim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Çok merak ediyorum. Aa, au, tam çıkmadı.
Bir daha.
Olsun, bir daha yaparız değil mi?
Bir dakika.
Hadi bakalım bir daha deneyelim. Şöyle birazcık elinle şöyle oynat. İyice kesilsin orası.
Evet.
Tamam, bozuldu şekli. O kadar çok oynattın ki. Şekli <laughs> bozuldu. Olsun. Olsun. Ay arkadaşlar var ya, böyle stres atmak için o kadar güzel ki şu böyle al sık.
Allah. Oo, nasıl
Masanın üstüne çıkmıyoruz. İn. İn çabuk. İn bakalım. Bak ama kalbimiz duruyor hala.
Kalbim.
Evet. Bak arkadaşlarım da geldiler. Bir tavuk arkadaşımız oldu. Pastamız da şurada dursun. Yeniden deneriz, tamam mı? Bir tane de köpek balığımız var. Çok güzel oldu. Aferin sana. Evet arkadaşlar. Sonunda Kuzey'le uzun uğraşlar sonucunda bunların şeklini çıkarttık. Aslında ne yapmak gerekiyormuş biliyor musunuz? Biz hani çıkartıp böyle almaya çalışıyorduk ya, o zaman bozuluyordu. Böyle kestikten sonra etrafını önce alıp sonra içindekini çıkartınca daha düzgün ve kolay bir şekilde çıktı. Tavuğumuz. Vallahi bu pasta mı gemi mi ben <laughs> anlayamadım. Bir de kalbimiz var.
Ben bir şey yaptım.
Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.